Bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün otobüs simülatör oynayacağız. Şimdi size bir şey söyleyeceğim ama belki aranızdan biri değildir. Arda Evci diye bir, bir tane çocuk var üç A sınıfından. O benim arkadaşım. Oradan ona eğer izliyorsa videoyu ondan oraya kadar çok selamım var. Arda, seni çok seviyorum. Bahadır'la Erdem hani o oyun oynamıyor dedin ya P U B G. O bana yalan atmış ama oynuyor. on sekiz saat önce video çekmiş. Arda izliyorsa eğer siz de duyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yolcu yolcu e, dilim dönmüyor, yolculuğumuza başlayacağız. Önce bir otobüsüm, ot, otobüsümüze bakalım. E, garaja gelelim. Satın al diyor. Evet, çok pahalı arkadaşlar. O yüzden ben önce yolculuk yapacağım. Kariyer. Yanlışlıkla şuna bastım. Server'e bastım. Türkiye İstanbul mu orası? İstanbul şurasıydı. Evet. İstanbul şurasıydı. İstanbul mu diye. Oyna diyelim. Bir altın harcasam mı? kırk bir bilet. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye kadar gideceğiz arkadaşlar bugün. Otobüsün hep ya bu benim ilk videom olduğu için otobüsün içinden süreceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım bir. Biraz gündüz internet açarım. Tableti de açarım. Aynayı da açarım. Bir de kamera. Gelin gidelim. Şimdi gidelim, iPhone'umuz var. Bunu Azerbaycan'dan izleyen arkadaşlarımıza da çok büyük selam yolluyorum arkadaşlar. Abone olmayı bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kardeşim de dediği gibi bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Ben size söylüyorum.
Otobüs burada kaldı.
Her şeyi yapmayı unutma.
What the fuck?
Ben
Ömer sus. What the fuck? Olmuyor mu lan hiçbir şey? Aha aha aha. Heh, yaptık. Bir an çok korktum. Aha yanlışlıkla elim ona çarptı. Tekrardan şuraya baktım. Öyle öyle takip ediyorum. Otobüsümüz çok iyiydi. Biraz.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hızlı olur hızlı. Bu, bu. Lan bunlar nereden gidiyor? Ana ben geri geri park ettim ya. Oha lan otobüs içinden geç. Otobüs tamam.
Rota oluşturuldu.
Saçma ya. O soğuk gibi. Başlayalım mı? Aç. Süper değil. İndir. Başlıyoruz. Bize o haritaya bakmadan gideceğim. Hadi bismillah. Başlayalım. Buna yüzde yüz daha arkadaş.
Rota oluşturuldu.
Başlıyoruz.
Basıyoruz. Arkadaşlar şimdi konuşmadım. Şimdi dönüyoruz, döndük. Başlar ve hayır Allah çarpıyordu. Kocaeli'den nereydi lan? Kocaeli'den İşte arkadaşlar burada çok önemli. Bu arada böyle gitmek zorundayım. Ben de başka türlü gidemem. Bas. Arkadaşlar kardeşim Brawl Stars'ı kedi kiti çıkartacak. Oha. Bir dakika biraz biraz söylüyor. Artık kaçalım. Gidelim. Basıyoruz gaza. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni tutamam.
Aşkım affedeyim tüm günahlarını. İhtiyacım yok, aklıma gelme. İltifat edeyim sana biraz, egoların coşsun.
Yok, koltuk arkasındakiler yoktur be.
İtirazım yok, yorgunum ben de.
Bas gaza bas.
Aşk benden güçlü çıktı, hayat ölümden hızlı çıktı.
Bas.
Bir şarkı yazdım, gizli çıktı, bana inanmadılar.
Bas.
Üzerine yürüdüm, durana karşı yüreğe taş ördüm. Vurana karşı ey ömrü güzel aşk, bana da karşı diyeceğin de mi
Ayva yedik. Ulan bizim komşular iyi mi?
İyi efendim iyi ya.
var?
Lan ben bebek komşu dedi.
Çamurdan olsun senin yanında yerim.
Ne bileyim bunların ne ya.
Senin yüzünden bu aşkta huzur yok.
Yolcu denirdi tabi.
Bir bakayım rahat mı?
Ben aşka karşı çok önceden zenginim.
Tabi bakacaksın.
Ay rahatlarmış bas.
Senin paranla alınacak aşkım yok.
Bir sabırsız ya. Bas. Lan ben bu arabayı sürücü yaptım ya. Ne diyorsunuz? Ay yine sürttüm.
Aşkım affedeyim tüm günahlarını.
Lan korna ne alaka?
İhtiyacım yok, aklıma gelme.
Lan boş ver.
Efendim ya dikkat çekiniz ya.
Arkada araba var.
Hmm.
İtirazım yok,
Bas bas bas.
Aşk benden
E tamam basıyorum lan gaza görmüyor musun?
Yok ben köyüm zaten diyorum. Umarım ki.
Ne? Senden ne diyor?
Allah ya.
Durana karşı yüreğe taş ördüm. Vurana karşı bana da karşı diyeceğin de mi
Ya tamam ya siz arabanızı sürün.
Araba ne alaka lan?
Aha.
Çamurdan olsun senin yanında yerim.
Otobüs süreceğim.
Senin yüzünden yok.
Adı neyse işte Allah Allah. Ben gidiyorum.
Ben aşka karşı çok önceden zenginim. Senin paranla alınacak aşkım yok.
Ama ne yapacağım?
Çamurdan olsun senin yanında yerim. Senin yüzünden bu aşkta huzur yok.
Virüsler. Hocam otomatik pilot aç.
Ben aşka karşı çok önceden zenginim.
Ona doğru mu? Otomatik pilot.
Senin paranla alınacak aşkım yok.
Burası beleş. Trafik Türkiye'de. Neresi beleş lan?
Efendim sen.
Tamam. Beleş yola sabahı.
Aa. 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 Aa.
Aha polis de var mı?
Yanında yerim
Tamam bak.
Senin yüzünden bu aşktan gurur yok.
Yolcularımız rahat değil mi? Rahat efendim.
Ben aşka karşı çok önceden zenginim.
Oğlum sen de iyice çocuk konuşuyordu.
Senin paranla
Bu soruda asla anlıyorum. Onu geri McDonald's'a götüreceğim. Sorsam aç mısınız? Açız açız. Açmışlar. Tamam ben basıyorum o zaman otomatikle. Ya şurada yirmi T L verdiler ya. Ama ne beni boş verin, siz işinize bakın ya. Doğru söylüyor.
İnsan bazen ağlamaz mı?
Arkadaşlar ben bunu tutmayacağım saçma.
Bakıp bakıp kendine.
Ne kadar saçma bir şey.
Yaşamak varken seni değer mi bu kadar üzülmeye?
Bir de benim işime karıştı ya. Bir de para verseydik çantayı.
Kim dokunsa yüzüme seni görür gözlerimde.
Yardımcı. Hani McDonald's'a uğrayacağız ya. Evet uğrayacağız.
Kim dokunsa geceme seni bulur sesimde.
Ha çocukları buraya çağır da harçlık vereyim çocuklara. Tamam. Biz şunu şunu.
Beyler bayanlar. McDonald's'a gideceğimiz için çocuklara bira iki lira vereceğiz.
Kimseyi koymadım yerine, sen varsın yangın yeri gönlümde.
Çocuklar buraya toplayın, sonra McDonald's'a gittirin çocuk ne istiyorsa onu alın.
Aklıma ilk gelen sen olacaksın.
Oley! Oley oley!
Ne zaman bir yerlerde aşk dense
Efendim çocuklar nasıl sevindi? Tamam sensin. Tamam sensin.
koymadım yerine, sen varsın yangın yeri
Değil mi?
Aha birisi geldi arkadaşlar.
gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense. Kim dokunsa yüzüme seni görür gözlerimde. Kim dokunsa geceme seni bulur
Almer video bir merhaba de. Aha arkadaşım geldi.
Aynen.
sesimde.
Bas.
Hadi bas hadi. Bas bas.
Arkadaşlar bu Arda'nın arkadaşı. Eğer Arda diyorsanız.
Evet. Ayağa bas ayağa bas. Yok ben de Ömer'im. Bas bas.